Maşallah. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şöyle şurayı bir göster. Dedenin yerindeyiz. Bak dedem numarasına kadar bulmuş. Of, taklaya bak. Bismillah. Şimdi dedeyle sohbete gireceğiz.
Haydi.
Selamünaleyküm dedem.
Aleykümselam.
Yakışıklı dedem, seni bir tanıyalım. Bak arkadaşlar merak ediyor. Bu dede kim? Bu kuş sevdası nereden geliyor?
Aga kuş sevdası İstanbul'dan bu yana çatılara bakardım Üsküdar'da. Bebelerine pirinç verirdik. Hanım pirinç bitti. Üsküdar meydanına parka iyi geliyordu avareler. Onlara pirinç veriyorduk bebeğine.
Pirinç yakalama.
Evet.
Pirinçle.
Yani ha, şimdi buralardan dolayı bizde hastalık.
Dedem yaş kaç?
Yaş 75.
Maşallah sana be. Hala aslan gibi görüyor musun? Bayram abi. Çevir bakalım kamerayı. Misafirleri de görelim.
Evet, dedemin maşallah var ya.
Dedeye ziyarete geldik arkadaşlar. Şimdi dede bize kuşlarını, oyun kuşlarını, birkaç kümes arkadaşlar, bir tane değil. Dedenin maşallahı var. Şimdi bir kısmı havada dede.
Şey yok.
Var mı böyle güzel oyunlu kuşların? Olmaz mı? Bak. Eh maşallah. Eh maşallah. Ah koçum benim, taklaya bak. Maşallah.
O ondan eş ikisi dişi de erkek.
He, biri dişi biri erkek olanı. İkisi de oyunlu.
Evet. İkisi de oyunlu. Bak onlar.
Ne güzel böyle banyolarını veriyorsun.
Banyolarda veriyorum. Daha başka kuvvet var. Onlara büyük kuvvet var. Koyuyorum. Yıkanıyorlar.
Küvette.
Eren.
Dedem kendine kapalı güzel bir mekan yapmış. Oo, kafeslere bakın. Aleykümselam. Oo dede, torunlar mı bunlar yoksa komşular mı?
Bunlar aga benim komşular. Bunlar olmazsa ben aga yalnız uğraşamam. Bunlar su verir, yem verir. Kümesleri temizler. Hayat böyle işte, müşterek.
O zaman seyis yok sende.
Oo, çok. Tane şirin evlerden beyazlar ne oldu?
Dede satmıyorum dedi.
Ölüsünü sikeyim, ne satmıyorlar?
Vallahi satmıyorum dedi.
Allah Allah.
Az daha söveceğiz ya la. E ne oldu, beyazlar var dedi, satmıyor muymuş?
Satmıyormuş aga. Haber saldık. 8-9 tane beyaz varmış, alalım dedik. Yok.
Lan dedeme ben bir tane oyunlu beyaz hediye edeceğim ha. Aa burada sözü verdim beyler.
Sağ ol gülüm.
Ama iyi sövdün diye vereceğim ha hediyeyi.
He?
<laughs> Hediyeyi iyi sövdün diye vereceğim.
Aga, şimdi beni bu İsa Bey, Kestel, Gürsür hepsi tanır. Ben sövmediğimi stres atamam.
Rahat ederim diyorsun.
Rahatlarım yani.
<laughs> Adam şimdi kuşları vermedi. Ne diyeceğiz?
Kuşları aga parayla alırım ama zararına da almam. Ama onu ikna edini mücadele yaparım.
Ama vermeyeceğim demiş, satmayacağım demiş çocuklara.
Satmayacağım mesele
Yapacak bir şey yok diyorsun.
yapacak bir şey yok.
Acık kaydırdı ama gençler. Dede hep böyle sövüyor mu lan? Doğru söyleyin. Ama iyi değil mi?
Arada sıra iyi abi.
He?
İyi. İyi vallahi abi.
Dedenin seyisler sağlam. <laughs> Bu dede bu kuşlar içinde en çok sevdiğin hangisi?
Aga
Ta başka kümesler var, oradan çıkartacak mı?
var. Güzel oyunu kuşlarım var. Burada var, burada var.
Her yer kuş.
3 aydır mezetlere dolaşırım. Bir sinekli erkek arıyorum. Bulamadım. Birisi gitti bana dedi, bir sinekli erkek. Al bunu. Talip dedi ki ulan sen bunu 3 ayda arıyordun bu kuşu dedi. Dişiyle beraber buradalar. 500 liraya alacaksın bir erkek bulamadım.
Yok ha.
Ama bir çocuk gitti al dedi aga sana bir erkek.
Hediyem olsun.
Ha.
Demek ki parayla olmuyor bu işler.
Olmuyor.
Biraz da şans olacak.
Parayla olmuyor.
Beyazı mı seviyorsun en çok bunlar? Memleket nerede dede be?
Ben Ankara Kızılcahamamlıyım.
Ankaralısın. Vay, yakışıklılığından belli zaten ya. Saçlar hala full.
Ben eski antikacıyım.
Oo.
Tabii dördü oğlum antikacı İstanbul Kadıköy'de, Üsküdar'da.
Aynen.
Üsküdar'da antikacılar.
Tabii Kadıköy'de.
Bunda iki tane antika dükkanı var. İki değil mi dede?
Bu
He?
İki tane dükkan var değil mi İstanbul'da?
Benim mülk olarak iki dükkanım var ama dört dükkan var.
He.
İkisinin kirasını ortaklaşa ödüyor. Baba malında bedava oturuyorlar.
He.
ne güzel o.
Öteki dükkanlarında orada 2 ayda da bana 10 lira gönderiyorlar.
He, anladım.
Yeter, sen ne edeceksin parayı ya?
Ne yapacağım ben para?
Heh.
Maymun mu yaptıracağım?
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Vallahi.
Dedemin kuşları yeter burada be. Buradaki çevresi yeter onun.
Dede maşallah ya. Tam makara.
Dedem vallahi biz her mezat beraberiz dedemle.
Kafa dengi. Dede hiç böyle kuşla ilgili maceran oldu mu böyle, ne bileyim? Bunun bir hırsızlığı olur, bunun bir çalıntısı olur, bunun bir kaçtısı olur.
Aga bunun çalıntısı ben çocuklara %90 söylerim. Meleminli kuş bana getirmeyin bir. İki, yani benim kredimi sarsacak şeylerle uğraşmayın. Hırsızlığı sevmem. Yani yapanı da hiç sevmem. Ama
Paramız var, verir alırız.
Ha, kazan.
Değil mi?
Fakirlik suç değil, ayıp değil, hırsızlık ayıp ama.
Suç değil, ayıp da değil. Tabii edep olacak.
Gasp ayıp. Ha, delikanlıca yoluna yürü.
Değil mi? Helal olsun.
Eyvallah.
Bayram abi oralarda da mı kuş var be?
Her yer valla bizim kuş.
<laughs> Vallahi mı? Bunları koyalım bakalım başka neler var ya. Merak edenler vardır. Kapatalım bunları, yenilerini salalım. Her yer kümes.
Şimdi Eren oradan yem al.
Eren yem al.
Yem al. Aga.
Ve şeyin içine dökülüyor.
Barat o içeriye yem at. İçeriye, içeriye, içeriye. Git onlar gel onlar.
Evet şunlar da çıkacak. Evet. Yerim. Orada içeride var bak. Yem dökülmüş ya, hepsi yiyor.
Berat kovala onları. O döküldü yesin onları.
Gel. Gel oğlum. Şunlar.
He.
Sen
Kovala.
Aha.
Sen nereye gidiyorsun maymun? Gel içeri at bunları. At içeriye. At içeri.
Oo, taklalara bak, taklalara. O beyaz yeni mi, kanadı bantlı?
Yeni.
Kaç gün bantlı tutuyorsun emmi?
Ben 3-4 gün tutarım.
Sonra salırım diyorsun.
Evet. Ayaklarını kıstım ama.
Dedem acık kızdırmak lazım. Güzel sövüyordu. Şimdi bakalım başka neler var. Cevherleri bir görelim. Dur kilitleri göstermeyeceğim. Şey olmasın. Değil mi? Dedem bak kendine şey yapmış ya. Oo, sende köpek merakı da var.
burada bir köpek vardı, sen köpeği görecektin.
Benim meydan köpeklerim vardı aga.
Oo.
Meydanlara gidiyorum ben.
Giremiyorduk biz içeri ha.
Demirtaşlara ne dövüşlere.
Meydanlara gidiyorsun.
Tabii ben tam Maraş'tan köpek getiriyordum, dövüş köpeği.
Allah Allah. Dedeme bak neler yapıyor ya.
Şeyden, Ardahan Göle'den.
Gelin bakalım hadi. Ardahan'dan Göle'den köpek getiriyordum diyor.
Burada vardı bir tane ya, çok şeydi ya. Yapamıyorduk. Giremiyorduk vallahi. Dedemi sürüklüyordu vallahi.
Oo, şıkırtılara bak. Burada beyaz çok. Ah.
Ya bunların hep yumurtası var. Bunları pek kovalamıyorum ben.
Bunların yumurtası yavrusu var he.
Yavru yok da yumurtaları var.
Yavru olacak o zaman. E bunlar çoğalınca ne diyorsun emmi?
Alsat yapıyorum. Tabii buraya aga, buraya akşama kadar müşteri geliyor aga, buraya aynı kuyumcu dükkanı gibi aga.
Alsat da yapıyorsun. Sağlam diyorsun yani.
Aga kuyumcu dükkanı gibi aga.
Bak ya. <laughs> Burası diyor kuyumcu dükkanı gibi.
Şimdi Evet, su var mı içme suyu burada? İçme suyu aldınız aga.
Dur al market kardeşine su al bir tane.
Eren. Su.
Dur dede var mı?
Var aga, var burada aga. Eren al.
Bak dedem cömert de bak bak bak. Bak görüyor musun Bayram abi bak. Cömertliği gör.
Oradan su içen, su içen.
Dedem. Yok yok neyse çocuk buna bir tane su alalım ben. Su alışmıyor.
Vay be. Daha kıyıda köşede ne kuşçular var be. Dedem kendini altın gibi saklamış. Biz nasıl keşfetmedik bunu bugüne kadar ya?
Valla benim de hiç aklıma gelmedi ha sana söylemek.
Vallahi Bayram abi.
Geleceğiz biz bahçeye hiç aklımıza gelmedi yani. Hadi.
Aga araba yatağından ne toplu kuş isteyle vermiyorum ben.
Yakına vermiyor mu?
Yakına da veriyorum da aga. Öyle mıymınt adamlara kuş vermem ben aga.
Kızdırdılar mı bunu vermez. Vermez. Para da verse vermez.
Sağlam olacak diyorsun.
Aga parası da önemli değil.
Parayla da alamaz bunu kuşunu.
Parası da ama delikanlı adama veririm.
Şeyini de alamaz.
Öyle Salih telefon ediyor. Benden 10 liranın pazarlığını eden adama benden kuş yok aga.
Vermem diyorsun.
Vermem aga ya.
Geçsin nereden alırsa alsın.
Ha, git nereden alırsa alsın git. Ara sıra Ercan Yıldız'a severim. Ölüsünü sikti mi?
Ne ölüsünü siktimin diyorsun. <laughs> Buradan Ercan Yıldız'a selam olsun. Tamam mı?
Selam olsun. Aramız açık ama selam olsun yine.
Acık kaydırdın ama sıyırttın ama.
Olsun, bir şey olmaz aga.
O bizim dedemiz ya. Sıkıntı yok dedemizde.
Ercan abi şimdi izleyince ne güler buna. Niye aranız bozuldu be?
Aga şimdi dedenin kuşları bir sene kuş sattı şeyde.
Yanlış mı yaptı? Mezatta.
Canlı yayında.
Tamam.
Ben duyuyorum etraftan. İnternetten söylüyorlar bana dede Ercan Yıldız senin namına kuş satıyor dedenin kuşları diye.
Satsın ne güzel.
Ay, tamam.
Yiğit namıyla anılır. Heh.
Yunus eline buraya geldi Kemal Paşa'la Mehmet'in ikisi bir kepezli dişi verdim ben. Para almadım, hediye ettim.
Tamam.
O bir erkeğinin vermiş Yunus eline.
Tamam.
Satmış dedenin kuşları makara. Yunus eli telefon etti bana.
Tamam.
Dedi nasıl kuşçusun dedi. Beni tanımıyor tabii. Nasıl kuşçusun dedi. Oyunu diye vermişsin dedi. İşte kuşlar karga.
Hem hediye ettin hem de sana giydiriyorlar mı?
Ha, ben dedim ki aga bir yanlışlık var. O Yıldız'a söyle dedim. Adam gibi cevap versin. Ay, su getirdiniz mi lan?
Getiriyor evet.
Ha, ver çocuklar.
Ben cüce var.
Demek öyle.
Ben okudum üfledim. Yunus eline. Ben dedim yeni doğanlayım, adresim belli. Delikanlı adamsan gelirsin hesabını sorarsın dedim.
Ya sen babamız yaşında adamsın, onların sana hesap sorma şeyi mi var?
Ha.
Ayıptır. Öyle şey olur mu?
Ha.
Saygı olacak önce.
Sonra Ercan Yıldız'a demişler. Demişler ki ya adam açtı ağzını, yumdu gözünü.
Yumdu gözü. Heh.
Ya adamı ne aradınız?
Demiş.
Sen onun kuşları dedin, biz de aradık. Ya ne arıyorsunuz aga? Ben parasını vereyim, getir kuşları geri. Ben parasını vereyim. Aga gereksiz şeyler bunlar ya.
Gerek yok öyle şeylere. Ah maşallah be. Bak bu lastik gibi bir kuş ha. Bayram abi ne diyorsun?
Evet, güzel.
Bak kuşun eli ayağı hareketleri çok güzel.
Gerçekten güzel.
Ben de eski oyun kuşçusuyum ha dede.
Evet.
Eski dediğime bakma yani, benim yaş 39 ama ben bundan daha küçüktüm, ben kuş bakıyordum bak.
Aga Samanlı'da eskiden ben mezet vardı. Gidiyordum ben oraya.
Evet doğrudur.
Samanlı'nın girişinde solda kahve gibi bir geniş alanda mezet yapıyorlardı.
Doğrudur, doğrudur dedem. Ay maşallah. Dede peki en çok böyle renklerde bu oyun kuşlarında hangini seven? Bakıyorum Arabın var, mavin var.
Ya güzel arabı severim. Güzel arabı. Heykel gibi ibikli olacak aga. Fatih Sultan Mehmet'in atı gibi kırıtacak.
Eh, eh.
Severim arabı.
Fatih Sultan Mehmet'in atı gibi olacak.
Atı gibi kırıtacak.
Heh. Bak şu ibikliymiş bak. Demek ki bunu seviyor dedem bak.
Ya sevmem mi aga?
Beyaz boncuk takmış ona bir de tanıyayım diye.
Evet, bunları yanlışlıkla satıyorum. Eşlerini bilemiyorum. Ama bunlara taktırıyorum bebelere. Ha bu bunun eşi yok.
Ondan biliyorsun.
Evet.
Hadi bunları da koyalım gençler, çocuklar. Bir yardım edin bakalım. Atın, atın şurayı. Yenisine bakalım.
Eren yem at.
Dedede neler var neler baksana her kümes.
Oraya içeriye at, içeriye.
Kümesin içeri, kümesin.
Oho. Dedeme helal olsun be.
Tamam yeter.
Vallahi bu yaşta hem eğleniyor hem ticaretini yapıyor.
Ha bu hobi, hobi, hobi.
Hobi.
Hobi aga bu. Haydi, haydi oğlum, haydi. Git, git.
Dedem helal olsun be. Hiç şey yok. Bir şey olmaz, o bileziğinden belli.
Gel gel. Belli.
Gel.
Gel dede böyle gel.
Gel gelecek gelecek.
O gel, gel, gel.
Ay çıkın bu.
Şerefsiz.
Nasıl sıyrıldı oradan ya?
Ne ne?
Kalabalığız ya, ürküyor.
Ya.
Ürküyor, kalabalığız.
Yürüyor, kalabalığı.
Gel.
Gel.
Ha.
Direkt kümese gidiyor.
Abi.
Hadi bakalım.
Git koçum, git.
Dur dur. Dede ben sokayım. Dede ben sokarım onu.
Biz için.
Dedemin değneğe de alışmışlar ha.
Tabii aga bu ormana gittim buradan 20 tane ne kesiyorum. Kurudu muydu güzelleşiyor tabii.
Tamam. Başka nerede neler var bakalım hele dede de. Ulan her yerde zula var ya.
Var var var.
Vallahi her yerde zula var. Bak bak silah çeker gibi yandan çekti. Dedenin iyi de bir çakısı vardır ha şimdi.
Çakı yok.
Eskiler de çakı olur le.
Vardı benim kılıfıyla ne arkadaşıma verdim.
Hediye ettin he.
Evet.
Hadi bakalım. Heh. Geliyorlar bakalım yeni ne çıkacak. Oo. Renklere bak. Oo.
Bunu zapt edemiyorum da kanadını batladım. 4 saat gelmiyor. 4 saat.
4 saat uçuyor he.
Tarık'cığım hoş geldin. 4 saat gelmez.
Maşallah.
Ne oldu lan?
Oo, dedemde iyi kuşlar var. Bu da fenamış dede.
Dedemin yanına alıp kuşlar sağlık.
Evet kuşlar güzel.
Vakit geçirelim dedik.
Abi hoş geldin. Maşallah dedemin kapı açık. Gelen gelene.
Aga ya panayır gibi olur bura. Bak Tarık dedi şunu getirle bak o dişine bunu. Tarık dedi ki sen erkek arıyordun dedi.
Bak işte birebir işte aynısı ha.
İyi ayağıyla geldi.
İşte bak ha birebir aynısı işte.
Bak birebir aynı.
O tüyü dizdi mi tamam. Artık bulunmuyor böyle şarabi yok.
Şu sineklileri, sinekliler.
He, sinekliler olmuş. Ben diyorum o şarabilerden de yok artık. Eski kuşlar bunlar.
Evet akşam o şarabiler güzeldi akşamkılar.
Benim aldıklarım değil mi?
He.
Ben güzel kuşu severim, dayanamaz alırım ben.
Sen ne yapıyorsun?
Akşam dedemle mezattaydık arkadaşlar. Dedeyi izleyin gül gül öldürdünüz.
Abi nereye
Senin aldığın kuşlara banyo verdin mi?
Banyo verdim ta onlar 3-5 gün banyo yapması lazım temizlenmesi.
Ama iyi kuş aldın akşam sen ha.
İnşallah.
Hadi bakalım.
İnşallah yüzümüz kara çıkar.
Hem hesaplı kapattın hem de iyi kuş aldın.
Yine Allah 12 kuşa 700 lira para verdik. 900 kusura çıktı.
Değil mi? Ama
O 750 istedi o çaycı.
He.
değil mi?
Nereden çaldıysa ne bileyim ben Allah. O çaycı. <laughs> Nereden çaldı? 750 lira istedi, ben de 700 verdim. 900'e sevinmiştir aga.
Sevinmişler.
Sevenin çok, hemen takviyeler geldi.
Geliyor. Daha tarif ne olsa daha.
Zaten 50 bayram 50 biz 100 oldu zaten değil mi?
Evet.
Bayram abi de çok seviyor seni ha.
Aga beni sevmeyen ölsün aga. Beni herkes sever aga ya.
<laughs>
Sizi hemen öldürdün de la.
Vallahi dede fena ya. Beni sevmeyen ölsün diyor.
Tabii aga ya.
Dur Bayram abi çok doyurma. Daha kümes çok dur. Kapat bakalım yenileri ne var? Başka ne var? Arkadaşlar bu arada dedemin telefon numarası yazıyor. Dededen kuş almak isteyen arar.
Evet.
Doğru mu o numara?
Evet.
Doğru doğru.
Evet doğru tabii tabii aga.
Ha, tabelayı da yapıştırmış.
Heh.
Tamam bak reklamın kralını yapıyorum şimdi sana dede.
İyi yapıyorsun aga, eline sağlık.
Heh. Aç ne cevherler varsa görsünler.
Kapat.
Ta var mı?
Ya olmaz mı aga ya?
<laughs>
Dedemde kümes bitmez.
Oo, bir kümese daha girdi.
Dede orada bir tane şey mi var? Yabani var galiba.
O yabani bebelere vereceksin.
Yavru.
Dün yakaladığın bebeler.
Yavru al.
Yavru bebelere vereceğim bebeler.
Ya ölmesin açlıktan.
Ölürse ne yapayım aga? Aga 11 vilayette binlerce adam öldü. Dünyanın sonu mu geldi?
Dünyanın sonu mu geldi diyor.
Gel buyur.
Ya.
Gel. Hadi çıkın. Eren çıkar şunları.
Ver ver ver. Ver ver ver.
Eren çıkarsın.
Tamam çıkar. Geç o.
Oğlum evet.
Seyisler biliyor işi.
Sen ne uçuyorsun?
Oo, bu kadro da çok iyi ya.
İşte biz bebeler uçurursa uçuruyoruz. Ben yoksa uğraşamam.
Dede bu işin kitabını yazmış, okumuş, çizmiş.
Uçsana lan.
Ha.
Evet.
Sana lan diyor.
Kendini taşıyamıyor.
Biraz yatınca uçmuyor değil mi?
Uçmuyor. Bunu bebeler okul açılıyor. Her zaman gelemiyorlar. Bebeler uçurur bunları.
Bebeler de burada. Şş, çaktırmayın. <laughs> Yeni kuşçular böyle yetişiyor değil mi? Çocuklara öğreteceksin.
Evet. Çocuklar profesör aga.
Profesör aga.
Tarık iyi gibisin. Güneşi sen de gördün ha. Sen de kurnazsın.
Hastaneye gittin mi?
Hava yumuşak.
Çok iyi mi o? Geçmiş.
Dedem, kuşçu gençlere söylemek istediğin bir şey var mı? Şöyle bir sonlandıralım güzel kelimelerle.
Evet. Yani benim önerim gençlere iyi kuş baksınlar. Yani iyi bir mevkide durmasını tercih ederim yani. İleri kademelerde değil, herkes sınıfınca yaşamayı bilsin.
Değil mi?
Değil mi aga? He.
Evet, evet agam. Ellerinden öpüyoruz dedem. Kendine iyi bak.
Haydi. Allah'a emanet olun.
Gene geleceğiz bak.
İşinizi rast getire.
Hadi bakalım.